Evet arkadaşlar, şu an e, Maraş Döngele Mahallesi'nde Artemis Termal Otel'deyiz. E, kaplıca suyuna gelip şifa almaya geldik. Bu Ecem Su Hanım. Bir tane minik bebeğimiz var. Muhammed Buğra'mız. Bu Buğra Bey'imizin oltası. Buğra Bey'imiz balık tutuyor bununla.
Evet,
Hemen gösterelim.
Buğra'cığım.
Burada bir balık var. Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Bana gel bakalım doğru doğru.
Ee,
Buğra'cığım gel bakalım bana doğru doğru.
tutamadık balığı.
Arkadaşlar hamamda bir kişi kalmış. O yüzden o çıkınca gideceğiz benim hamama.
Ha. Balık çok hareketli arkadaşlar. O yüzden tutamıyoruz. Öyle değil ama böyle tutacaktık balığı. Bırak, suyu dalgalandırmayın.
Bırak oğlum sayılır.
Tut. Balık tutmasını gösterelim arkadaşlara.
Ben anne sence? Arkadaşlar. Şimdi getireceğim.
Oyuncağımızı biz kendimiz yaptık bu arada. El yapımıdır tamamen.
Bakın arkadaşlar şimdi bana ben şöyle yapışmıyor anne, bu yapışmıyor.
Yapışıyor, tut. Suyu dalgalandırdığınız için oluyor.
Şuna bakın bir. Ben böyle yapabiliyorum. Bunun içindeki ıslaklık kayboluyor.
Ya.
Bir de
Oltamız bozulmuş arkadaşlar. O yüzden şu an tutamıyoruz oltamızla. Daha sonra size tutup göstereceğiz.
arkadaşlar evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize yorum beş like, yorum atın. Bye bye. Ya biz video çekiyoruz, sana deme. Sana demiyorum, video çekiyoruz. Ona diyorum. Anne ya. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar biliyor musunuz?
Çekelim.
Anne var bir de ben çekeceğim. Sen de yap ilk önce.
Hayır. Bu da bu da kuzenimiz Mert Ali. Mert Ali el salla. Mert Ali el salla. Buraya bak da el salla. Mert Ali. Kapandı diyor. Havuz kapandı diyor.
Gel. Gel gel. Bir görsünler seni. Senin adın ne? Mert Ali. Cemal Berk. YouTuber üyemiz.
Beni de götürdü kocam. Annesi gidip yemek yemedi, kalmadı. İstese o da gidip kalabilirdi. Ben olmadım, gitti o da yatmış. Bir kere evlendi evleneli. O da mecburum diye kalmış orada. O da eski evdeydi, bu evde de değil.
Hadi kapanışı yapın, kapanalım. Abin nerede? Kapanışı yap, kapanalım. Nasıl kapanış yapıyorduk?
Bekle arkadaşlar.
Yorum ve like.
Eğer abone olmayı unutmazsanız ben size yeniden gösteririm videomu.